Yani bir iş yapıyordu. Yani bir şekil yapıyordu toprağa çalıyla. Başka? Sakın yeis ümitsizliğe kapılma. Özgüvenini koru. Ya benden bir şey olmaz. Ben beceremem. Yapamam. Sakın ha. Bu yeis mani her kemaldir. Her kemalata götüren yolu kapatır. Kur'an'da Allah Celle Celaluhu e, Allah'tan ancak ümidini kafirler kestiğini söylüyor.
Kafirler keser.
Biz haşa kafir değiliz. Beceremedik. O olsun düşerim. Düşeceğim ama Müslüman düştüğü yerden kalkmayı bilir. Kalkacağım.
Ya abi e, lafını kesiyorum da hani ağzınızdan çıkan galiba sen dersten demiştim. E, ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Kaderiniz olur.
Evet. Evet. Şu olur. Ağzınızda mesela e, şeyler var ya, düşünceler, şöyle şeyler, hislerin olur. Hisler duygularına dönüşüyor. Duygular dimağa dönüşüyor, akla dönüşüyor. Akıl da vicdana mal olur. Vicdan kalbe inkılap eder. Sonra karakter olur. Karakter de kaderin olur.
Kaderin evet.
Yani şu, temelde şunu kullanıyorum. Sakın zannetme ki bunlar filmdir. Bunlar sestir, müziktir. Gözünden, kulağından, burnundan, dilinden, elinden, hayalinden, düşüncelerinden. Onlar hayal ve düşünce iç diyelim. Bu organlar el, kulak, burun, dil. Kasten bunu böyle yapıyorum. Göz. Hani sen böyle kavrayın diye. İçeriye ne giriyorsa bu yolla hepsi hayatlanıyor ve ruhlanıyor. Ruha gittiyse ruh olur. Çünkü göle giden ıslanır. Gölde olacaksın, ıslanmayacaksın. Böyle bir şey olur mu? İçeriye girdi mi kardeşim? Hayata girdi, giren her şey hayatlanıyor. Film oradaydı. Burada film değil. C D'de bak hiçbir şey yok. C D. Tak bilgisayarı, aa canlıymış. Bilgisayarda başkadır. C D'de başkadır. İçeriye giren her şey canlanıyor. Günün birinde sana o film, korku filmi bir pan, panik atak, paranoyak ol, olabilir veya asabiliğine sebebiyet verir. Mesela korku filmlerin en bariz alametleri tuvalete gidememek, e, senaryo kurmak, kurgulamak da oluyor. Korku, cinni, cin, cinlerle meşgul olmak veya o tür filmler seyretmek, korku filmleri, böyle şeyler seyretmek veya e, böyle e, polisiye değil de polisiyede kurgulama var yani böyle mafya filmleri.
Hı hı.
Ha, mafya filmleri kurgulama kap- kapasitemizi geliştiriyor. İstidadımızı. Bu sefer Dima onu model alarak acaba olur mu? Oradan girmiş olabilir mi falan. Kurgu sistemimiz aktif oluyor. Yani kısacası neyle meşgulsanız o tipten kabiliyet gelişiyor. Ne yaparsan yap.
Başka, sakın yeyse ümitsizliğe kapılma, özgüvenini yırtma, ancak özgüvenini kafirler bırakır. Yani becere, beceremedin deme. De, diyeceksin ki ben bu sefer beceremedim değil. Ha böyle yaptım, bu oldu. Demek ki böyle yapmamam lazımı öğrendim. Ama biraz pahalı oldu.
Abi lafını kesiyorum da bu mesela çocukların oynadığı, gençlerin oynadığı bu oyunlar var ya tele- telefonda ya da şeyde. He.
Bilmiyorum ne oyun olduğunu. Ben şimdi
Abi askeri şey gibi devamlı öldürüyor, şey yapıyor mesela.
ha, devamlı öldürme, devamlı öldürme insanda hırçınlık, saldırganlık, tatminsizlik, memnuniyetsizlik duyguları gelişir. Devamlı kese, vura. Yani çünkü niye bak?
Film bile olsa değil mi?
Fiil, bak şimdi anlatayım.
Ateş ediyor da kan çıkıyor ölen kişiden mesela. Düşün ya.
Bak şimdi. Bir daha. Aklın öyle bir aptallığı var ki, aklın öyle bir aptallığı var ki, hayal ile gelen kurgulama, sen hayal kuruyorsun. Göz ile geleni aynı kabul eder. Akıl demez ki bu hayaldir, gerçek kabul eder.
Gerçek gerçek kabul ediyor.
E, hayal ettiğiniz cinselliği gerçek kabul eder. Gördüğünüz cinselliği gerçek kabul eder. Hayal ettiğiniz yemeği ciddi kabul eder. Mesela ben hayalen duyuyorum. Çok baktım oruçta tahammül edemeyecek duruma gelirsem yemeği yemişim allı vardı ya dün akşam gibi. Yedim, oh. Ben nefes alamıyorum ya. Hayal ediyorum birkaç dakika. Açtık elimi gidiyor.
Günah var mı abi bunun?
Yok, günah yok.
Oruç bozulmuyor.
Oruç bozulmuyor.
Bozulmuyor. <laughs> Tokat.
Yani şunu demek istiyorum. Ha, aklın ha oyundan almış ha bizzati kesilmiş. Çünkü niye bakın, ha rüya görmüşsün, ha görmüşsün ihtilam olmuş. Değil. Ha rüyada birisiyle kavga ettin, acı çekiyorsun, ha kavga ettin. Hani aklın çalışma sistemi şu. Hayal ile gelen resimleri de ciddi kabul eder. Seyrettiklerini de ciddi kabul eder. Gördüklerini de ciddi kabul eder. Hepsi aynıdır.
Ya saf ve tertemiz çocuk gibi. Ne söylesen inanıyor yani.
Evet.
Ne yapsan inanıyor.
İnanıyor. Aynen öyle.